HADİSLER, PEYGAMBERİMİZİN VEFATINDAN 220 SENE SONRA UYDURULMUŞ İFTİRALAR YUMAĞIDIR. KURAN DIŞINDA HİÇBİR YAN ÖĞRETİ, DİNSEL REHBER OLARAK KABUL EDİLEMEZ. Eğer sadıklardan iseler, dosdoğru, sahih gerçek bir hadis getirseler ya, Allah size kitabı detaylandırılmış bir halde indirmişken, Allah dışında bir hakem mi arayayım? Peki bu Kur'an'dan sonra hangi hadise iman ediyorlar? Andolsun ki Resullerin hikayelerinde aklını ve gönlünü çalıştıranlar için bir ibret vardır. Bu Kur'an, iftira edilebilecek bir hadis değildir. Aksine o, önündekini tasdikleyici, her şeyi detaylandırıcıdır. İnanan bir topluluk için bir kılavuz ve rahmettir. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah yolundan bilgisizce saptırmak ve o yolu oyalanma aracı yapmak için hadis eğlencesi satın alırlar. İşte böylelerine rezil edici bir azap vardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir ki onlara sana hak olarak okuyoruz. Hal böyleyken Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanıyorlar? Artık bundan sonra hangi hadise iman edecekler?